Çok ayıp oldu. Benim telefonum.
Evet.
Yani
Ee, hocam e, herkes burada olduğu için çok büyük bir kalabalık var. Ee, şimdi tahmin edin e, artık salonlar dolmuyor. Tiyatrolar burada. E, konserler burada. Seminerler burada. Herkes burada. Öyle olunca hem internet yoğun hem sosyal medya yoğun bu kalabalıkta biz de birbirimizi bulmakta zorlanıyoruz. Çok normal.
ay Muhammed Hocam, inan o kadar üzüldüm ki e, ve herkes çok güzel izliyor ve de- dehşet tepkiler alıyoruz.
Hı hı.
Yine hocam ne oluyor falan biz dinliyorduk. E, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Öncelikle çok üzgün olduğumu tekrar söyleyeyim.
Estağfurullah hocam, ne demek, hiç e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ben şey e, sınav gününden çok konuşmak istiyorum. Bakın yaşayacaklarını fragmanı anlatıyorum arkadaşlara. Şimdi o gün e, evet erken uyuyamayacaksınız ve bu sene bazıları hocam ilk defa alarmdan önce uyanacak.
Evet.
Bütün gece rüyasında sınava geç kaldığını gören arkadaşlar olacak. Hep böyle panikle koşarak sınava. Bunu herkes görür. Hala ben sabah işe yetişeceğim. Önemli bir toplantı var diyelim. O gün önemli bir iş var. Hala sınava geç kaldığımı görürüm. Halbuki sınav mınav kalmadı. on yıl oldu. Ama hala onu görüyorum. Öyle bir tatlı heyecan bu işte. Bunu görecekler. Sabah uyanacaklar. Ee, genelde e, şunu çok yaşar aile evinde olan arkadaşlar. E, hocam sınav sabahı kahvaltısı diye bir şey vardır. Yani hiç hiç normal sabahlardaki kahvaltıya benzemez.
Hı, evet.
Misafir gelecekmiş gibi bir kahvaltı eve ama aynı zamanda zihin açıcı ceviz, fındık, fıstık bir şeyler olur kahvaltıda. Özel, o güne özel. Çünkü anneler çocuklar ceviz yerlerse Einstein olacağına inanıyorlar sınava gidene kadar. <laughs> Kesinlikle çikolata, e, ceviz, fındık, üzüm, şeker bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Bunlar mutlaka kahvaltıda olur. Bakın mutlaka olur.
Çok güzel bir kahvaltı hazırlanır. Sizler de oturursunuz o kahvaltıya. O gün e, şimdi belki de o yaşınıza kadar babanızdan hiç duymadığınız, ki Türk babası biliyorsunuz e, çok zor söyler böyle şeyleri. Duymadığınız kelimeleri duyabilirsiniz. Biz sana hep güvendik. Sınav hiç önemli değil. E, biz seni hep seviyoruz. E, ben eminim ki çok başarılı olacaksın gibi cümleleri söylerler. O an çünkü dünyanın en güzel rehber öğretmeni, en iyi rehber öğretmeni babanızdır. Değerli arkadaşlar. O anda o işe soyunur o. O kahvaltının ortasında onu anlatmaya başlar. Sakın bilmediğin soruları yapma, boş bırak evladım. Kendini denemedeymiş gibi düşün. İşte kaygılanma, stres yapma hiç. Bu, bu tip tavsiyeler verir, telkinlerde bulunur. Türk babası çok e, zor yönetir bu süreçleri ama iyi kötü bir şeyler kaparlar sağdan soldan. Bakın bunları yaşayacaksınız. Sonra alacaksınız belgenizi, e, kimliğinizi, sınav salonuna gideceksiniz. Sınav salonunun girişinde sanki savaşa, cepheye gidiyormuş gibi annelerle böyle gözler dolu bir vedalaşma, sarılmalar yaşanacak. Sonra sınav salonuna doğru ilerleyeceksiniz. Bunlar çok tatlı heyecanlar. İşte kapıdan içeri gireceksiniz, aranacaksınız. Sosyal mesafenize dikkat ediyorsunuz tabii ki. E, takıyorsunuz maskenizi falan. Her şey e, uygun olmalı. Yeni normale uygun olmalıyız. Ondan sonra çok güzel bir aranacaksınız. Ee, sonra orada görevli var. Ö S Y M görevlisi. Şöyle bir kimliğe bakacak. Sonra bir sınav giriş belgesine bak. Sonra size bakacak böyle. Tamam mı? Acaba aynı kişi mi diye. Hiç korkmayın. <laughs> Merak etmeyin. Hiç problem yaşamazsınız. Onu, şunu çok gördüm hocam. Mesela vesikalık fotoğraflar çekmiş, çekmiş, çektirmiş ya arkadaşlar. O anda ya bana benzetmezse diyor korku yaşanıyor. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Kendini vesikalığa benzetiyor öğrenci. Şöyle duruyor. <laughs> Niye? Çünkü ona benzemesi lazım. Bakın emin olun hiç o anda bilet yanıyor. Sınava çok rahat gireceksiniz. Girdiniz, bilet artık var ya, o sınavdan geriye çıksanız da içeride o soruları çözmeyip çıksanız da bitti, geçti. Artık her şey geride kaldı. Artık ne yaparsanız yapın sizin için çok büyük bir kar. Ne yaparsanız yapın sizin cebinize kalacak. Artıdan gelecek. Çünkü bu sınava karşı negatif bir duygu hissetmenin, beklemenin hiçbir anlamı yok. Bu sınav öğrenciden hiçbir şey almıyor. Sadece veriyor bu sınav. Ne diyor biliyor musunuz? Ne kadar puan yaparsan, benden ne kadar çok çözersen ben sana o kadar kapı açarım. Ben sana o kadar üniversite ve bölümle ilgili e, tercih etme seçeneği sunarım. Elinizden hiçbir şey almıyor. Diyelim ki istediğiniz neti yapamadınız. Şunu diyor mu Ö S Y M? Artık e, madem istediğim neti, neti yapamadın, istediğin sıralamalara gelemedin, biz seni lise mezunu da saymıyoruz. Hadi bakalım tekrar liseyi okumaya. Böyle bir şey var mı? Yok. Kesinlikle bakın sonu sadece ödüllendirme olan bir yarış bu.
Hiç cezalandırma yok. Hiç yok. Ve ne kadar yaparsanız o kadar harcayacaksınız. Ne kadar yaparsanız o kadar rahat tercih edebileceksiniz. Diyorum ya, bir kere bilet yandı, içeriye girdiniz. Artık e, tadını çıkartmanız gerekiyor o tiyatronun. Onu yaşamanız gerekiyor. Artık orada sahne sizin. Siz oynayacaksınız orada ve e, Ö S Y M sizi alkışlayacak. İşte ne kadar iyi oynarsanız o kadar sert olur alkışlar, o kadar duyarsınız. Emin olun, e, bu sınav e, size hayatta birçok insanın, e, birçok kişinin veremeyeceği şeyleri sağlayabilir. Bir hayaliniz var değil mi? Mesela şu anda bir hayalim olsun benim. İşte e, belki de çok varlıklı bir ailenin çocuğuyum. Babam diyebilir mi? Ben öğretmen olmak istiyorum baba. Hadi ver parayı, beni öğretmen yap. Olabilir miyim? Olamam. Değil mi? Üniversite sınavına girip eğitim fakültesi kazanmam lazım. Ya da işte e, başka bir seçeneğim var. Babadan oğula geçen bir şey gibi. Benim babam öğretmen. Hadi bakalım bunun babası öğretmen. Bunu da öğretmen yapalım diyorlar mı? Hayır. Sadece bakın hayalinize gidebilecek, size bunu verebilecek ne anneniz, ne babanız, ne öğretmeniniz, ne başka biri. Size hayalinizi yaşatabilecek bir sınav Y K S. Hiç ona negatif duygular beslemenin, ondan nefret etmenin bir anlamı yok. Sadece size bir şeyler vermek isteyen bir sistem bu sistem. Öyleyse bırakın negatif duyguları ya. Yani istediğim gibi olmazsa duygusunun size, ya istediğim sonucu alamazsam, istediğim gibi olmazsa duygusunun bu süreçte size kattığı bir şey var mı? Ben kesinlikle görmedim. Ya istediğin gibi olamazsa, ya olursa, ya daha iyisi olursa, daha iyisinin olmaması için gerçekten elde tutulur bir sebebin var mı? Yok. Olmadığını da ben kanıtladım sana zaten. Çünkü bilmiyorsun neyle karşı karşıya olacağını. Yani seni tanıyor olabilir ama Muhammet Tosun'u tanıyıp Ö S Y M'nin içinde soru hazırlama ekibi Muhammet Tosun'u tanıyıp Muhammet Tosun bu soruları kesinlikle çözemez. Ben çok iyi tanıyorum onu. Bu konulara çalışmadı deyip bir sınav hazırlıyor olabilir mi? Yo, bu akılcı mantıklı bir düşünce değil ki. Öyleyse her şey kötü olacak mantıksız düşüncesini, olumsuz düşünceniz, düşüncesini bir an önce atın. Bir an önce atın çünkü o düşüncenin bir doluluğu yok. Ve gerçekten evet, ben bazen e, önünü kış tut, yaz gelirse şansına mantığını severim. Ama bu sınav öyle bir şey değil ki. Bunlar e, önü kış tutulacak mantıklı e, cümleler, mantıklı düşünceler değil. Gelin mantıklı düşünelim. Yani tam e, tersine kendimize olumlu düşünceleri verelim. Çünkü bu olumlu düşünceler bizi olumlu duygulara götürecek. Olumlu hissettiğimizde daha iyi anlayacağız. Şimdi bir düşünün hep beraber, hepimiz için gönüllü yaptığımız, yapmak istediğimiz bir işten aldığımız verimle zorunda olduğumuz, sadece yapmak e, mecburiyetinde hissettiğimiz işlerden aldığımız verim, keyif bir mi? Aynı mı Allah aşkına? Değil. Keyif almaktan yapmak istediğiniz, keyif alırken yaptığınız işleri bir düşünsenize. Onlar ne kadar verimli oluyor. Ne güzel şeyler ortaya çıkarıyorsunuz. Ya şimdi isteyerek pasta yapmakla pastacı olup zorunluluktan böyle mesainin sonunda pasta yapmak aynı şey mi? Aynı pasta mı? Aynı lezzette mi? Aynı görüntüde mi olur? Asla aynı olmaz. O yüzden Lütfen önce düşünceleri bir değiştirelim. Bakın e, size hiçbir sizi sevenin e, sınav veriyor. Bak, bir üniversite hayalini, bir meslek hayalini, bir hayat hayalini, olmak istediğiniz insan olma hayalini size bu sınav veriyor. Öyle terk edin olumsuz düşünceleri lütfen. Çünkü e, fazla vermeye meyilli bir sınav varken, bu kadar gönüllü bir şeyle karşı karşıyayken siz sadece almayın. Ne kadar alabilirseniz o kadar şans. Ben hem sınıf öğretmenliği aldım, hem sınıf öğretmenliği mezunuyum, hem P D R mezunuyum, psikolojik danışmanlığı aldım ve bunu bana üniversite sınavı sağladı. İyi ki var, gerçekten iyi ki var ve e, şu anda Türkiye'nin her yerinde e, bu en güzel şeylerden birisi. Hocam, e, Bağcılar'daki bir öğrencinin e, sınavda yaşayacağı muameleyle Beylikdüzü'ndekinin, Kartal'dakinin, işte İstanbul, e, diğer tarafta e, Mardin'dekinin, Hakkari'dekinin, Trabzon'dakinin, Sinop'takinin, Konya'dakinin hepsinin yaşayacağı birebir aynı ve oradaki insanları Türkiye'nin değerli üniversitelerine, değerli bölümlerine getiren şey, bakın dünyanın birçok ülkesinde böyle bir şans yok. Hep beraber aynı sınava giriyoruz. Farklı ailelerin çocukları, farklı kişiler, hepimiz eşitiz. Hepimizi aynı polisler arıyor. Aynı sınav gözetmenlerinin önünde, aynı sıralarda, tahta sıralarda sınava giriyoruz ve yaptığımız şeyler sayesinde şunu diyor muyuz? Sen e, Yozgatlısın, sen bu bölümü tercih etme. Sen Gümüşhanelisin, sen burayı tercih etme. Senin annen şöyle, senin baban böyle, sen şunu tercih etme, bunu tercih etme. Böyle bir şey var mı? Yok. Bakın hepimiz e, Türkiye'nin farklı bölgelerinden bu sınav sayesinde bambaşka kültürlerden gelip aynı hayalde buluşabiliyoruz, kavuşabiliyoruz. Bu muhteşem bir şey. Lütfen bunun tadını bu, bunun tadını çıkaralım.
Mükemmel.
Hep beraber bunun tadını çıkaralım. Ya Gümüşhaneli Muhammed'le bu, burada Lale Hoca birlikte bir yayın yapabiliyorsa eğer birlikte bu ha, harika hocam.
Bu arada ben de Gümüşhaneliyim. <laughs>
İki, bak ya Gümüşhaneli olduğumuz için eğitimci değiliz arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Öyle e, bir araya gelebiliyorsak böyle, işte bu üniversite sınavı sayesindedir ve lütfen artık bakın aynı bizim bir hikayemiz olduğu gibi, öğretmenlerinizin bir hikayesi olduğu gibi,